Hayatıma dönüp bakıyorum. Ve tek gördüğüm yaptığım hatalar. Ve düzeltmek için zamanım yok. Bir şeyi doğru yapabilirim. Kalan zamanımda. Ama tek başıma yapamam. Sen olmadan yapamam.
Bu ülke onarılamayacak kadar yozlaşmış. Onu kurtarmalıyız. Bu kolay olmayacak ve korkunç şeyler yapmak zorunda kalacağız. İyi bir amaç için. Artık sevilen ünlüler olmayacaksınız. Öfkeli tanrılar olacaksınız. Bana gazap gösterin.
Bu kulağa iyi gelmiyor Ashley.
Ah, gerçekten mi Ashley?
Özür dilerim Ashley.
Tüm dünya yanmak üzere. Senin gibi birine ihtiyacımız var. Süperler bizi toplayıp kamplara tıkmaya başlamadan önce.
Tüm dualarımızın cevabını buldum. Süperleri öldüren bir virüs.
Bu çok çılgınca ve umutsuzca senin için bile.
Çılgınca umutsuz olduğumuz yerdeyiz, öyle değil mi canım?
Gidelim. Marş marş piç kuruları.
Bu İncil'deki iyinin kötüye karşı savaşı. Yıldız ışıkçılarına av sezonu ilan ediyorum.
Lanet tavuk ve eğlenmiş. Bunun tekrar başıma geldiğine inanamıyorum.
Bak, hepimiz kötü şeyler yaptık. Çılgınca olan her soruna bulduğumuz çözümün cinayet olması. Şiddet cesurluk değildir.
Şiddet gerçek güçtür.
İşte ruh bu şampiyon. Kim kremalı leziz bir milkshake ister?
Canavarlara karşı kazanacaksak insan gibi davranmalıyız.
Koşun! Hepinize rica ederim.